Hepinize selam tatlışlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Alexia. Bugün şöyle bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar çocukları yarın dişçiye götüreceğiz. Neden derseniz çünkü arkadaşlar onlar dün yani babaları Alex çikolata falan filan getirmişti. İşte şeker, çikolata bayram için. Çocuklar da bizden gizlice çikolata, şeker falan filan yemiş. Sonra da ikisinin de dişleri ağrımış. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Alex çıkıp giriyordu, neyse kusura bakmayın. İşte biz de yarın onları doktora yani daha doğrusu dişçiye götüreceğiz. İkisinin de dişleri ağrıyor. Şu an babalarının yanında ağrı kestirici aldık, verdik. Ama gene de zararı olmadı. O yüzden yarın dişçiye götüreceğiz. Şimdi gidip bakalım. Yani ne yapıyorlar. Şimdi yemeklerini yemeleri lazım. Sonra da uyutturacağım arkadaşlar çocukları. Yani o zaman aşağıda görüşürüz. Ben geldim tatlışlar. Şimdi gidip bakıyorum ne yapıyorlar diye. Gidip bakalım ne yapıyorlar. Hayatım ne yapıyorsunuz? Görmüyor musun hayatım halimi? Çocuklar bir yandan ağlıyor. Öykü bir yandan ağlıyor. Yemek veriyorum yemiyor. Yani ne yapabilirim hayatım sence? Ay hayatım sen de böyle günde rahatsız ettiğim için kusura bakma hayatım. Ay ne demek hayatım, sen beni mi düşünüyorsun? Evet hayatım, niye düşünmeyeyim? Ay canım öpeceğim seni. Ay çok tatlısın hayatım. Neyse. Çocuklar nerede? Oturuyorlar ama yazıklar ağlıyor. Ben demiştim onlara çikolata yemesinler diye. Video mu çekiyorsun hayatım? Evet hayatım, yarın dişçiye götüreceğiz ya, o yüzden bir vlog çekeyim dedim. Ha tamam, yani dişçiye gidiyoruz vlog. Evet. Şimdi ben gidip çocuklara bakayım ne yapıyorlar diye. Tamam hayatım bak. Tamam hayatım. Çocuklar ne yapıyorsunuz annem? Anne sen de ne yapabilirim? Dişim ağrıyor işte, görmüyor musun? Aa çok kötü ağrıyor. İyi misin anneciğim? Hayır hiç iyi değilim. Ben sana demiştim anneciğim yeme diye. Uf. Neyse bu sorun değil. Zaten babacığım yarın gideceğiz ya dişçiye. Ya hayır ya, ben dişçiye falan filan gitmek istemiyorum. Yemin ederim, hatta bak dişimin ağrısı bile geçti. Ya evet ya baba, biz doktora gitmek istemiyoruz. Daha doğrusu dişçiye gitmek istemiyoruz. Ya dişçiye gidip bizim dişimizi çıkartacaklar. Ya ne yapacağız biz sonra? Ağlayacağız. Hayır anneciğim. Dişinizi çıkartmayacak. Sadece kontrol edecek. Hayatım sussana be. Tamam hayatım. Hayır ben size güvenmiyorum. Geçen hafta da öyle demiştiniz ama değildi. Dişimizi çıkarttılar. Çok kötü ağrıdı. Bu sefer o acıyı yaşamak istemiyorum anneciğim. Aynen ben de yaşamak istemiyorum. O yüzden ben hiçbir yere gitmiyorum. Hı. Ben size küsüm.
Yok, kabahat bende yani diyorsunuz değil mi? Ya Alex, sen de dün çikolataları şekerleri getirmeseydin yani çocuklar bu halde olmayacaktı. Ne yani şimdi de kabahat bende mi hayatım? Yani aşk olsun size valla. Ama hayatım görmüyor musun? Ya benim günahım. Ben sana dedim sakla diye. Değil mi? Demedim mi hayatım? Sakla dedim ama sen saklamadın. Neyse kavga çıkarmayalım. Video çekiyoruz zaten. Video mu çekiyorsun anne? Evet anneciğim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ben gidiyorum. Ben dişçiye falan gitmeyeceğim. Hı. Bu sefer kardeşim haklı. Kardeşime katılıyorum. Hı. Dur ben de geleyim kardeşim. Alex ne yapalım şimdi? Bilmiyorum hayatım. Neyse ben gene de bir eczaneye gideyim. Diş ağrısını kestirmek için bir şeyler alayım geleyim yani hayatım. Yok ben giderim hayatım. Tamam hayatım sen bilirsin. Okey neyse. Hadi ben gideyim o zaman. Öyküyü de al bari biraz gezdir. Tamam gel bakayım babacığım. Biz gittik hadi. Hadi bay bay hayatım. Bay bay. Ben gidip şu çocuklara bakayım bari. Görüyor musun annemi ya? Hatta babamı da görüyor musun? Biz resmen dişimiz ağrımasın, ağrısın diye gidip dişimizi çıkartıyor. Aslında doğruyu söylüyorlar yani. Dişimizi çıkartınca biz de rahatlayacağız. Bu sefer sana haklı değil diyorum. Tamam mı Thomas? Ben dedim ki sen benim yanımdan olursun ama değil misin meğer? Dişini çıkartmak istiyorsan git kendin çıkart, tamam mı? Ama konuşmayın ya benimle, konuşmayın. Aa, benim ne günahım var ya? Sen bana ne kızıyorsun? Hem ağlama, geçecek. Geçmeyecek biliyorum. <laughs> Neyse gel o zaman dişimizi fırçalayalım. Belki geçer. Haklısın. Hadi fırçalayalım. Hadi. <coughs> Ben de kötüyüm arkadaşlar bu arada. Hadi bakalım ne yapıyorlar diye. Burada değiller. Anneciğim. Tık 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 tık. Ne var anne? Thomas anneciğim açar mısın kapıyı? Açmıyoruz işte, açmıyoruz. Dişimizi fırçalıyoruz. Çık buradan. Hı. Anneciğim ama böyle yaparsanız hiçbir şey düzelmez ki. Açın kapıyı. Açmıyoruz dedik ya. Çık anne buradan. Aa, bu kadar da olmaz ama hadi açın kapıyı. Tamam açın hadi çocuklar. Çık. Ne var? Ne oldu anneciğim? Niye ağlıyorsunuz? Bir diş çektireceksiniz. Hatta size bir hikaye bile anlatayım mı? Anneciğim niye ağlıyorsun? İstemiyoruz işte, istemiyoruz. Ben dişimi fırçaladım ablacığım. Hadi gidelim. Ben de fırçaladım. Gidelim. Hadi gidelim. Tamam.
Ama harbiden şunu söylemek isterim anneciğim. Senden bunu hiçbir zaman beklemezdim. Hadi gidelim. Anneciğim, kabahat bende mi diyorsunuz? Babanız dün şekerleri getirmeseydi ve siz yemeseydiniz böyle olmayacaktı. Hatta yazık babanız şimdi bu soğukta, bu yağmurda gitti size ilaç almaya. Ne? Soğukta mı anne? Şimdi bana anne söylüyorsun. Sen bana demedin mi bir de ben sana anne demeyeceğim diye? Özür dileyim ama. Tamam kes. Yeter artık. Hadi çocuklar ağlamayın hadi. Ben böyle olacağını hiç bilmezdim. Dişim çok kötü ağrıyor anne. Neyse çocuklar ağlamayın geçecek hadi. Emziğini al anneciğim. Gelin kucağıma gidelim anneciğim. Size güzel bir hikaye anlatmamı ister misiniz babanız gelene kadar? Olur. Tamam hadi bakalım oturun bakalım. 5 dakika sonra. 20 dakika sonra. Ve son. Ay acaba çocuklar nasıl olmuştur ya yazıklar. Umarım iyi olmuşturlar. Zil çalayım da ben. Aa babam geldi yaşasın. Hadi gidelim. Koşmayın çocuklar. Yuhuu. Lexi geldim. Babişkom. Canlarım ben geldim. Bakın size neler aldım. İlaç aldım. Ay sulusu mu? Ya ıy, ben sulusundan iğrenirim. Ben de. Ama anneciğim iyi olacak. Hatta belki yarın doktora bile gitmeyiz yani dişçi. Tamam oluyor o zaman. Hadi bakalım gidelim bakalım. Aldın mı hayatım? Aldım hayatım. Şunları koyayım da bari. Bak bu ilaçtan aldım. Bir de bunları. Tamam hayatım hadi gidelim. Gidelim. Şimdi çocuklar hadi bakalım yemek yiyelim sonra da uyuyalım. Tamam mı anneciğim? Tamam anneciğim ama ben yemek yemek istemiyorum. Sonra üzülüyorum yani. Gene dişim ağrar diye. Evet ben de. O yüzden biz şimdi gidip uyuyacağız. Tamam anneciğim ben sizi hemen uyutmaya götüreyim. Hayatım sen de Öykü'yü uyut. Tamam o zaman gidelim. Tamam gidelim. Hadi gelin bakalım çocuklar. Anne ama ilacı da içirttim bize. Ağrımız kesilmedi. Hala acıyor. O zaman ne yapacağız? Yarın dişçiye gideceğiz. Ya hayır hayır ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim işte gitmeyeceğim anne hayır gitmeyeceğim lütfen. <laughs> Evet ben de gitmeyeceğim. Hadi gidelim Lexi. Çocuklar siz böyle yaptıkça biz üzülüyoruz ama. Ya gitmeyelim işte kesilecek ağrısı. Kesilmeyecek anneciğim kesilmeyecek. O yüzden gideceğiz yarın. Hadi bakalım kucağıma gelin gidelim uyuyalım. Hadi bakalım. İyi geceler anneciğim. Pijamalarını giyindirelim ben senin.
Hadi bakalım, iyi geceler anneciğim. İyi geceler. Hı. Hadi bakalım anneciğim, sen de uyu. Tatlışım benim. Hadi. İyi geceler anne. Sana da iyi geceler. Hı. Çocuklar. Neyse. Sizin iyiliğinizi düşünüyorum ama ben. Neyse hayatım, boş ver. Yarın gideriz. Dişlerini çıkartırız iyice. Sonra da kendileri üzülür. Ben de gideyim Öyküyü uyutturayım hayatım. Tamam hayatım. Gel bakalım babişkom. İyi geceler. Uyuyalım hayatım. Uyuyalım hayatım. Ben pijamamı giyineyim. Tamam, ben de giyineyim hayatım. Neyse, şu üzgün suratları çıkaralım artık. Uyuyalım. Evet, bence de hayatım. Benim de boğazlarım çok kötü ağrıyor. Galiba boğazlarım geldi. Yarın sana da bakarız hayatım. Tamam hayatım. Hadi iyi geceler. İyi geceler hayatım. Hı, uyudum zannettiniz ama yemezler. Şimdi gidip Thomas'ı uyandırayım bari de. Yarın alarm kuralım. Saklanalım. Ay, sessizce gitmem lazım. Ay. Thomas. Thomas. Ya oğlum Thomas uyansana. Ay, ne oluyor, ne oluyor? Kızım benim ya, uyan. Ne oldu? Yarın dişçiye gideceğiz ya. Ya hatırlatma ya şunu ya. Acıyorum ya. Kendi dişime acıyorum. Ben de onu diyorum ya. Ne olmuş ki yani, ne olmuş? Diyorum ya, yarın belki annemler uyanmadan önce bir saat kuralım, alarm kuralım, uyanalım, çabuk giyinelim, saklanalım. O zaman annemler bizi bulamasınlar. Sonra da gitmeyiz. Oha kızım. Nereden geldi bu fikir senin aklına ya? Analar ne doğuruyormuş? Hey? Hey? Ana mısın sen? <laughs> Pardon. <laughs> Neyse neyse. Biz asıl görevimizi yapalım da tamamdır. Okey, o zaman hadi uyuyalım. Ay ben korkarım. Git ya. Üf, tamam. Dıt dıt dıt. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Bu neydi ya? Ay alarmmış. Kapatayım bari de. Uf, bugün dişçiye gideceğiz. Ay yağmur yağıyor. Umarım gitmeyiz. Umarım. Gidip bakalım Thomas uyanmış mı ya?
Düt dürü düt düt. Düt dürü düt düt. Aa! Ne oldu ya? Çocukların sesi miydi? Yok hayatım yok. Ay, bence de. Kimdi lan? Thomas ne oldu ya? Sus sus, annem uyanacak. Ya oğlum sen değil misin bağıran? Ben dedim ki öldü mü ne? Neyse uyandım ya ben. Hadi kıyafetlerimizi giyinelim ve saklanalım. Tamam ben böyle geleceğim. Yani böyle gideriz. Ya anlamadım da yani. Neyse bir şey anlamadım. Gel ablacığım şuraya otur. Ablacığım mı? Ha abicim. Şuraya otur abicim. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Nerede saklanıyoruz? Hiçbir fikrin var mı? Salak kafalı. Geri zekalı. Sen geri ben de zekalı. <laughs> Neyse. Uf, dalga geçmesene benimle ya. Heh. İşte kıyafetimizi giyineceğiz. Gideceğiz aşağıda ya da burada saklanacağız işte. Ya sen geri zekalı mısın? Uf, anladım. Tamamdır o zaman. Ama bence gidelim ya, yapmıyoruz. Ama ne halin varsa gör. Sen istersen git, istemezsen git. Vallahi senin canın yani dişin ağrırsa sen bilirsin. Ay bence de bence de. Neyse. Hadi ben giyinip geliyorum. Tamam. Evet şu kıyafetimizi de şuraya koyalım. Ay bugün de bu tokayı takalım değil mi? Yok bu güzel değil ya. Bunu takalım. Evet bu güzel. Güzel ben hazırım. Gidip bakalım Thomas hazır mı? Evet ben de hazırım. Umarım annemler çabuk uyanmaz. Umarım gidip bakalım bari. Uyanmış mı Lexi Hanım? Bakayım bari. Oy! Ne koptu lan? Neyse hazır mısın? Hazırım da şey ben bu gömleğimi sokamadım da içeri sokar mısın ablacığım? Bir dakika, şöyle, dur bir dakika. Ay. Ay. Uf, ne yapıyorsun? Popomu acıtıyorsun. Tamam bir dakika. Heh, saldım. Hadi gidelim annemlere bakalım. Tamam. Ay sessiz olmalıyız. Sessiz ol. Ay tamam tamam. Kaç. Uf, uyuma vakti geldi. Bakayım ben çocuklar ne yapıyor? Hayatım, Alex, hayatım, Alexander, Alex. Aa, evet hayatım ne oldu? Hadi uyan hayatım, gidiyoruz ya dişçiye, o yüzden ben gidip çocukları uyandırayım. Tamam hayatım. Gidelim bakalım gidelim. Tık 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 tık. Anneciğim, Thomas. Tık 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 tık. Thomas. Anneciğim içeride misin? Gelebilir miyim? Çık. Çocuklar yok. Hayatım, Alex çocuklar yok. What? Çocuklar mı yok? Bak yok. Yani Thomas yoksa Lex de yok. Neredeler şimdi bunlar? Bilmiyorum. Gidip bakalım var. Hemen kıyafetlerini giy. Tamam hayatım giyineyim.
Ses geliyor. Bir dakika. Burada olabilirler mi? Evet, olabilirler. Eyvah, yakalandık. Evet anneciğim, zaten sizin burada olduğunuzu biliyorduk. Neden buraya saklandınız anneciğim? Söyleyebilir misiniz? Saklanmadık ki, biz hazırlandık, hani dişçiye gidecektik ya. Aa, bunlar akıllanmış mı ne? Yok yok, şaka yapıyorlardır tabii. E tabi tabi, biz de yuttuk. Vallahi billahi anneciğim. <laughs> Yok, biz dişimiz gelmişti. Hayır, hazırlandık o yüzden. Dişimiz gelmişti. Hayır, hazırlandık. Hazırlanmıştık anneciğim dişçiye gideriz diye. O yüzden hazırlandık. Tamam o zaman, hadi bakalım gidelim anneciğim. Dişçiye mi? Evet. Hayır! Olamaz. Olur anneciğim, olur. Hadi gidelim bari. Hadi bakalım. Kucağıma gelin. Hadi gidelim. Öyküyü de alıp geliyorum. Anneciğim, şöyle bir karar verelim. Biz gitmeyelim. Yani gitmeyelim dişçiye. Hatta babam çikolata getirsin, dondurma getirsin, şeker getirsin. Biz hiçbir zaman yemeyiz. Vallahi billahi söz ediyorum. Ya yemin ederim, evet. Hayır hayır, hadi. Az konuşun, hadi gidelim bari. Selam tatlışlarım. Yeni güne hoş geldiniz. Biz şu an dişçiye geldik. Ama maalesef ki şimdilik telefonu yani videoyu duraklatmak zorundayım. Part 2'de belki görüşürüz umarım. Şimdi dişçiye geldik, sıramızı bekliyoruz. Belki part 2 siz de olabilir. Şimdi sırayı bekliyoruz. Hayatım, sen sıra al gel. Tamam. Aa, birinci sıra çıktı. İyi o zaman arkadaşlar, biz şu an gidiyoruz. Lütfen birinci sıra benim odama dahil olsun. Anne, yapmasak mı? Hadi hadi. Geçelim. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun geçin. Teşekkürler. Merhaba. Merhabalar. Sizin sıranız mı? Evet hemşire hanım, bizim sıramız ve şimdi çocuklarımıza yani dişçi, yani dişi, çocukların dişi çok kötü ağrıdı. Şeker falan filan yediler. Aa, neyse buyurun geçin. Tamam. Arkadaşlar o zaman şimdilik videoyu kapatıyorum. Neden diye sorarsanız belki part 2 bu videoda da devam edebilir. Burada video çekmemize sakıncası yok değil mi? Yok yok, çekebilirsiniz. Teşekkürler. Anne lütfen yaptırmayalım. Evet ne olur. Babacığım uslu dursana. Hadi o zaman öncelikle Thomas'tan başlayalım. Ya hayır. Başlayalım o zaman. O zaman videoyu şimdilik duraklatıyorum. Hayatım, videoyu kestin mi? Evet evet, kestim. Neyse biz de burada oturalım hayatım. Tamam, oturalım hayatım. Hadi otur hayatım. Teşekkürler. Hadi annem, sonra sıra sende. Ya. Uf, acaba ne yapabilirim? Hiç bilmiyorum ki. Nereye saklanabilirim? Uf, burada da saklanamıyorum ki.
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi eşyalarımızı alalım. Aa yap bakalım. Hadi A yap tatlım. Ya istemiyorum. A yap. Aa. Öncelikle dişini yıkayalım. Aferin. Dişlerini şöyle yıkayalım. Aferin. Usludur bak. Hiçbir şey olmayacak. Söz. Şimdi. Aa! Tamam. Korkulacak bir şey yok. <laughs> Anne. Tamam anneciğim, usludur. Usludur orada. Tamam, korkulacak bir şey yok. Bitiyor bak. Bakalım. Oo. Evet, bak şöyle kopartacağız dişini, hiç merak etme. Annesi şunu tutun. Tabii tutayım. Hemen bak böyle çekeceğiz, ağlamayacaksın, tamam mı? Biraz yukarıya yapalım şöyle. Tamam mı? Hayır. Aa, ağlama ama. Aa yap bakalım. Aa. Aa! Evet bak dişin çıktı. Ay canım benim. <laughs> Aslında korkacak bir şey yok. Evet yokmuş, gördün mü? Hadi şu lazer ışığıyla da bakalım. Of. Aferin. Bak bir şey yokmuş değil mi? Korkma, tamam mı hiçbir zaman? Ay çok iyiydi. Hadi bakalım geç bakalım. Anneciğim sıra sende. Thomas nasıldı? İyiydi vallahi, hiç hissetmeyeceksin bile. Ben yine de korkuyorum. Aç bakalım ağzını. Aa, bakalım. Oo. Tamam. Şu dişler çıkarılmalı. Hemen çıkartalım. Emziğini alalım. Ben şöyle. Evet, yıkadık. Aferin. Şimdi şunu alalım. Anneciğim korkuyorum. Korkma anneciğim, korkulacak bir şey yok. Söz veriyorum sana, gidince dondurma alacağım. Hadi aç ağzını. Aç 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 aç. Aferin. Aa! Tamam tamam, bitiyor bitiyor. Bitti. Bak bitti, gördün mü? Hadi şunu yapalım. Evet. Gördün mü? Çok iyiymiş değil mi? Şimdi diş çıkartma vakti geldi. Ya hayır lütfen istemiyorum. Korkma vallahi hiçbir şey olmayacak. Hadi çıkaralım.
Aa! Bak birincisini çıkarttık. Gördün mü? Ay, korkulacak bir şey yokmuş. Hadi şunu da çıkaralım. Evet. Hoppa. Aferin sana. Son olarak lazerle de bakalım. Aferin. Bak şimdi ağrıyor mu? Yok ağrımıyor. Teşekkür ederim. Ne demek, şimdi bunları paketleyip size vereceğiz. Ne? Harbiden mi? Evet. Yaşasın. Güzeldi bence. Evet, çok iyiydi. Hadi elimize yine tak. Ben de takayım. Evet. 3 tane dişimiz oldu anne. Evet. Çok güzel. Hadi gidelim bunları paketleştirelim. Tamam. Hemen paketleştirelim o zaman. Ay. Hemen ben sizin kumbaranızı da getireyim. Hemen atabilirsiniz şunun içine. Teşekkürler. Evet. Bakın çok güzel değil mi? Hem de nasıl? Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz hemşire abla. Ne demek, yine beklerim. Bay bay. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unuttuysanız açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmakla. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, dişinizi çektirince hiçbir şeyden korkmayın. Bence çok güzel. Yani biraz acı oluyor ama sonra hiç hissetmiyorsunuz, yemin edebilirim. Ben küçüklüğümde gene çektirmiştim. O zaman bay bay.